Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından biliyorum siz beni özlediniz. <laughs> Ben de sizi özledim. Arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama hala istediğim kıvama gelemedik. Bir önceki videoda şu arkadaşın kaybolduğundan bahsetmiştim. Kanadı kırpılı bir şekilde kaybolmuştu. Ve kanadı gelmeye başlayınca uçurmuşlar arkadaşlar ya da kendisi kalkmış bilmiyorum. Erkan abi var, o yakalamış kuşu. Orada da Şahin abi görmüş, benim olduğunu söylemiş. Oradan arkadaşlar kuşu aldık geri, sağ olsun bizi kırmadı, kuşumuzu geri verdi. Emre'nin hediye ettiği kuştu. Buradan Emre'ye ve hepsine selam olsun. Arkadaşlar görüşmeyeli neler yaptık? Bir önceki videodan bu yana ne değişti? 24 pardon 25 artı 14 dersek arkadaşlar 39 tane kuş kaldırdık. 39 tane kaldırdığımız kuşun içinden hatta arkadaşlar 3 tane geri geldi. Bunlar ne? Uçuralım. Bunlar ne? Bakın gidiyor. Yamaç videoya merhaba dedin mi? Evet. Ondan sonra tamam. 3 tane geri geldi arkadaşlar. Şöyle kümese mi bakalım? Biri şu İsrail alacası. Biri şu karakeşbir. Bir de şu yumurtaya yatan beyaz. Buraya tekrardan geri döneceğiz.
Anne.
Arkadaşlar dün şöyle bir olay geldi başımıza. Tabii kuşu gönderdim ben. Arkadaşlar ben Antakya'da değilim yani. Merkezde değilim şu an. Bu arada sağ olsun arkadaşlarımız yolda görüp selam atıyorlar. Serin yollu kardeşlerimiz. Buradan Apo'ya da selam olsun. Şunlar insinler, konuyu toplayacağım. Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorduk, neler bulduk onlardan bahsedeceğim. 39 tane kuş kaldırdık, 3 tanesi geri geldi. Hedefimde hepsini kaldırmak vardı ama bir türlü kıyamadım ya da denk düşmedi kaldırmaya. Yakın zamanda bunu gerçekleştireceğim.
Mesela şu platinin dişisi vardı. Kaçtı gitti. İki tane de yavrusu vardı. Şu siyah arkadaşlar platinin babası. Bir tane de anneleri gibi bir göğ alaca vardı. Annesi çakmaklı alacaydı. Annesi gibi desen de atmış ama göğ olarak atmış. Kümese fare dadandı. Fare arkadaşlar bildiğiniz yetişkin. Yamaç Bey, bırakır mısın onu? Hayır, bununla oynamak olmaz. Bu tarafa geç. Gel yanıma. O yavruyu arkadaşlar fare yedi. Kardeşi de bu siyah. Yani bunu yiyeli. Yani o yavru da bundan biraz daha küçüktü. Çok da güzel bir göğ alacaydı. İçeride bir siyah alaca yavru var. Onun aynısı. Formasını şimdi göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar planım şu. Tekrar bahsedeyim. Burayı şuraya bulunduğum yere kadar arkadaşlar telle kapatmak. Telle kapattıktan sonra kuşların çoğunu kaldırmak. Şu an burada 55 tane kadar kuş var. Hatta daha fazlası var. Şöyle göstereyim. Havada da var. Burada 5 tane var. 5-6 tane. Havada da bir bakın kaç tane var. 3, 6, 9, 12, 15 tane kadar da havada var. Yani bunların içinden bir 20 tane daha elemek. Diğerlerini işte misal veriyorum çakmaklı alaca getirdim. Bir tane dişi. Bir tane daha çakmaklı alaca dişim var orada. Bir tane daha çakmaklı alaca dişim nerede? Heh. Şurada bir, burada iki ve yerde 3. 1, 2, 3 tane çakmaklı alaca dişim var. Bunlar arkadaşlar erkek. <clears throat> Bir tane erkek aldım. Erkek yolla geliyor. Çakmaklı alacalardan birini buna vuracağım. Bir tane boşta kalıyor. O boşta olanlardan bir tanesi gök keşpir postayla eş. Benim sevdiğim bir gök keşpir posta var. Ha, posta diyemeyelim de kırma diyelim. Bakın şu öten kuş. Onunla eş. Onları bırakacağım. Şu an çakmaklı alacalara eş bulmaya, erkek bulmaya gerek yok. Zaten erkeklerimizi tamamladık. Bir göğ alaca postam var. Dişi erkek olduğu belli değil. Şu an onu Faik'e verdim. Faik bakıyor, ağzında arkadaşlar şey var. Balgam var sürekli kuşta. Onun her gün tedaviye ihtiyacı var. Her gün de ben ilgilenemiyorum. Kuşu aldı götürdü, iyileştirip geri getirecek. Onun haricinde şu mor postaya yeni geldi. Bu dişi. Erkeğimiz nerede? Heh, erkeğimiz de burada. Erkeğimiz ondan üstün ya. Erkeğimiz bu. Dişisi de bu. Bunların ikisini eş edeceğiz sana. <laughs> Bir çift sarı kanat posta aldım. Dişisi yumurtada. Şurada bakalım. Bakın buradan gözüküyor.
Netli. Evet, içeride. Arkadaşlar ellemeyeceğim. Çünkü kuşun yumurtasını çektim. Kuş yumurtaya kırılmasın. Erkeği de burada. Bunları ne kadar aldım? 300 lira gibi paraya aldım arkadaşlar. Normalde değeri bu değil. Daha fazla. Şöyle oldu. Sağ olsun Şahin Akar kardeşimiz aracı oldu. Aracı oldu. Bu kuşları aldık. Yani kanı da belli. Sağlam. Sağlam nesilli. İlk yumurtasını başka yerde doğurdu. İkinci yumurtasını da ben buraya getirdim. Fare olduğu için kümese pasta koydum arkadaşlar. Fare pastası. Hatta şurada bir tane var. Onu yememiş daha. Zaten gelmiyor. İki tane yavruyu yedi. Bakın pasta burada. Tavsiye ederim. Bu arkadaşlar. Ortalama 10 tane kadar var içinde. Paket halinde satılıyor. Ya 10 liradır ya 15 liradır. Yamaç, bu tarafa gelir misin? Gel yanıma. Onun haricinde şurada şu arkadaş da şeyden gelmişti. Sattığımız kuşların içinden. Bu bir demiştik. Çakmaklı İsrail alacası 2. Karakeşpir 3. Bu üçü geldi. Burada arkadaşlar iki tane bango yavrusu çıkmıştı. Kara kanat bilirsiniz demek istediğim kuşu. Bir tanesi eceliyle öldü. Bir tanesi de gene yükseldikten sonra, büyüdükten sonra fare yedi. İki tane o şekilde fareye gitti. Onun haricinde içeri geçelim. Şurada bakın. İspir alacayı göstereceğim size şimdi. Şu arkadaşlarımız İspir alacanın kardeşi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dön bir dön dön dön. Arkadaşlar kanatlar full kapalı. İnşallah tek temennimiz posta çıkması. Çünkü annesi posta. Ama siyahta postalık var. Bakın siyah posta arkadaşlar. Bu kuşların güzelliği şu. Annesi çakmaklı posta. Babaları <laughs> ispir. Bildiğiniz ispir arkadaşlar. Gösterin. Şu ispir alacanın aynı zamanda kardeşleri oluyor iki arkadaşımız. Eğer bu şekilde yavru çıkartmaya devam edeceklerse arkadaşlar ben bir siyaha razıyım. Siyah versinler, hiç problem değil. İşin en güzel tarafı arkadaşlar iki yavruyu da erkek veriyorlar. Bir önceki şeyde hatırlıyorsunuz bir siyahımız vardı, o ispir alacanın kardeşi. İkisi de erkekti. İnşallah bunlar da iki tane erkek verir. Yani siyah vermesi hiç problem değil. Yeter ki birini bu şekilde ispir alacağı, siyah alacağı bu şekilde versin arkadaşlar. Benim beklentimi karşılar yani.
Hemen tekrardan şöyle bir hatırlatma olarak anne babasını göstereyim sizlere. Ne annesi burada ne babası burada. Hah, şurada ikisi bir. Şu ikisi çakmaklı alaca. Pardon, düz çakmaklı. Kanadında sadece bir tane soku var. Annesi. Şurada da ispir var. Kuyruğunun üstü beyaz. Başka hiçbir tarafında beyazlık yok. Ve arkadaşlar bu kuşlar alacağı veriyor. Hedefim şu. O siyah alaca posta olmasa bile arkadaşlar, kanatları açık bir kara kanat postaya ya da bir kara postaya vurulup güzel kara alaca posta yavrular elde edebilirim diye düşünüyorum. Onun haricinde sarı gümüş kuyruk yavruyu bilenler vardır. Yumurta çekmiştik. Bu da içerideki arkadaşlar da çıktı. Hangisinin yavrusuydu? Ha, şu kırmızı keşpirle siyahın yavrusuydu. Hatta bir önceki geldiğimde burada yumurta vardı ama o yumurtayı şu an göremiyorum arkadaşlar. Demek ki yumurtayı çalmışlar. Son olarak göstermek istediğim yavru şurada. Arkadaşlar iki kardeş şöyle kırmızı keşpir gibi bir tip. Yani ben bunu kırmızı keşpire benzettim. Şöyle netleyelim. Diğeri de mor arkadaşlar. Kuyruktan anlarsınız. Kuyruk ve döş şu şekilde. Güzel yavrular vermiş. İçerideki yavrularımızın annesi. Babaları da mor posta nerede? Heh, şu mor posta. Şu mor posta aynen. Platini arkadaşlar ben eş etmedim. Beyaz posta ile eş olmuş. Şurada beyaz posta yumurtada. Bu da ortalama birkaç gün içinde yarar. Bunların yavrusu ne çıkacak bilmiyorum. Şu göğ alacağımıza bir dişi bulamadık. Muhtemelen bu göğ alaca o çakmaklı alaca eş olacak. Ben öyle hissediyorum. Yani bir daha geldiğimde eş olmuş, hatta doğurmuş olarak görebiliriz. Onun haricinde göstereceğim bir şey. Ha, bir tane de sarımız var. Sarı posta getirdik dişi. Dişi erkek belli değil. Muhtemelen dişi ama. Şu üstteki arkadaşlar. İçeriye pek girmek istemiyorum. Kuşlar yumurta yapacaklar. Evet, o morla kırmızı alaca eş olmuşlar. Yavrusu ne atar? Celep. Bunlar da hep kenara doğurmayı seviyorlar. Arkadaşlar şu an tek beklentim sarı kanat. Şu sarıyı getirdik. Şu sarıyı biraz yakından göstereyim sizlere. Heh, böyle bir sarı posta. Bunu ve şu çakmaklı alacayı Alkış kardeşimiz gönderdi. Mehmet Alkış. Buradan kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bunlar da hediye olarak geldi. Sağ olsunlar, çiftliğe başlayacağımızı duyan kuşunu gönderiyor.
Eksik olmasınlar. Ve son olarak da şurada bir adet yumurta çektiğim yavru var. Onu da göstereyim sizlere. Muhtemelen arkadaşlar ben buranın yumurtasını kaldırdım. Biri sarı kanat yumurtasıydı. İki tane koydum. İkisini biri çatlamış. Dur oğlum. Dur. Kavga çıkartma. Yavru daha yeni yarmış. Şöyle bir yavru. Yamaç öp. <laughs> İnşallah arkadaşlar sarı kanat yavrusudur. Zaten çakmaklı alacayla, şu çakmaklı alacayla siyah gümüş kuyruk eş olmuşlar. Gel Yamaç. Şu uçan havadaki siyah gümüş kuyruk eş olmuşlar. Yumurta doğurmuşlardı şuraya. Sarı kanatların yumurtasının birini kırılmıştı. Onun yerine çakmaklı alaca çektim. Büyük bir ihtimalle ya çakmaklı alaca postayla siyah gümüş kuyruğun yumurtasıdır. Ya da arkadaşlar sarı kanadın yavrusudur. Yaşarsa, ki yaşayacağını sanmıyorum çünkü yavru aşırı küçük. Muhtemelen yaralı 2 gün falan olmuş. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar son olarak şunu belirtmek isterim. Yani damdaki hedefimiz şu. Buradaki bütün kuşları kaldırıp içinden tabii sevdiğimiz kuşları bırakmak şartıyla içinden hamal olarak da ayıracağım. 4 çift 5 çift kadar hamal kalacak. Yani altına yumurta çekilecek kuş kalacak. Bir 10-15 çift kadar da posta koyacağız. Gördüğünüz kuşlara eş bulacağız. Dişilere erkek, erkeklere dişi. Ve arkadaşlar burayı salma olarak kapatacağız. Videonun başında belirttim mi bilmiyorum. Bir kırmızı gümüş kuyruk kaçırmıştık. Hatırlarsanız yavruyken getirdik. 3 tane yavru getirdik. Hediye gelmişti. İçlerinde kuyruğu sokulu bir kırmızı gümüş kuyruk vardı. O kuşu şu an aşağıya gönderdim. Tekrar geri getireceğim. Bitlenmiş arkadaşlar. Geldiği yerde hiç bakmamışlar kuşa diyeceğim ama hasta kuşu adam <laughs> yaşatmış. Arkadaşlar ben bu arkadaşımızdan o kuşun çıt çıtını istedim. Üzerinde ismim numaram yazıyor işte yeni kuşlara takmak için. Arkadaşımız çıt çıtı vermedi. Sağ olsun kuşumuzu iyileştirmiş. Kuyruğunu temizlemiş. Bembeyaz kuyruğu olmuş. Kuyruğu gittiği zaman sokuluydu. Çiçek gibi bize bir kırmızı gümüş kuyruk ayağında kendi çıt çıtımla kuşu geri göndermiş. Buradan kendisine de teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Duymayan kendisi eğer bu videoyu izlemiyorsa izleyenler vardır. Kendilerine duyurursa teşekkürlerimi. Sevinirim arkadaşlar. Bu videomuz bu şekilde oldu. En kısa sürede tekrardan hedeflerimize ulaşmış bir şekilde arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.